Evet, geldim. Hazır mıyız? Hazırız. Sınavlarınız nasıl geçiyor? İyi, fena değilmiş. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bir önceki videoda e, Bertrand modeli ile ilgili varsayımları izah etmiştik. Ve Cournot modelinden ayrılan en önemli yönünün iki firma arasındaki savaşın miktar üzerinden değil, fiyat üzerinden cereyan ettiğini söylemiştik. Ama Cournot modelindeki gibi safça yaklaşım varsayımı devam ediyor. Yani firmalar geçmiş hatalarından ısrarla ders almıyorlar. Buyurun bakalım Bertrand modelinde dengeye nasıl ulaşıyoruz? Bekliyorum. Evet. Bertrand modeli ile ilgili ikinci ve son videomuz. Denge. Denge. Şimdi buraya dikkat edelim arkadaşlar. Önce hani tümden gelim yöntemini icra edeceğim. Sonda söylemem gerekeni başta anlatacağım ve bu noktaya nasıl ulaştığımızı detaylarıyla sizle paylaşacağım. Bakın şurada kırmızı kutuya bir bakalım. Şuraya. Ne diyor? Bertrand modelinde denge üretim miktarı yani Q ve denge fiyatı yani P tam rekabet denge üretim miktarı ve fiyatı düzeyinde oluşmaktadır. Aşırı sınav sorusu. Bunu bir kenara at. Duopol modeller içerisinde bir tek Bertrand modeli dengesi tam rekabet koşullarını andırmaktadır. Hatta bakın aklıma ne geldi? Fiziki ortamda bunları hep yapardım. Tam rekabet Bertrand. Bertrand tam rekabet. Bak ses uyumuna dikkat et. Bertrand tam rekabet. Yo, gülmeyin. Bunları hafife almayın. İnanın sınavda Bertrand duyunca aklınıza tam rekabet yo gelecek. Ve muhtemelen sınav gözlemcisi sizi amfiden uzaklaştıracak. Ne olur? Tam Bertrand duopol modelde denge fiyat ve denge üretim miktarı tam rekabet koşullarını andırıyor. Son kez tekrar ediyorum. Yo'yu değil, rap kısmını geçtim. Bertrand modelinde denge oluştuğunda denge üretim miktarı, denge fiyatı tıpkı tam rekabet koşullarında Bir fiyat ve bir miktarmış gibi ortaya çıkıyor. Tamam, tamam. Şimdi buna nasıl geliyoruz? Yani nasıl oluyor da Bertrand modelinde dengeye ulaştığımızda tam rekabet koşullarındaki fiyat ve miktara kavuşmuş oluyoruz? Şunu asla unutmayın. Zaten tam rekabet koşullarındaki miktarı yakalamak şudur. Piyasa talebinin tamamı her iki firma tarafından da karşılanıyor ise bu tam rekabet koşullarındaki üretim miktarına kavuştuğumuzu gösterir. Tamam, tamam. Şimdi öncelikle şekle bir hemen dönelim. Bakın, önce şunu bir göstereyim. Şu orijinden şuradan X noktasına kadar piyasa talebinin tamamı. Yeşil talep eğrisi, piyasa talep eğrisi. Şimdi arkadaşlar bakın, A noktasındayım. İlk başta Cournot modelinde olduğu gibi A firması piyasaya giriyor A noktasında. Lütfen buraya bakın. Ve monopolmüş gibi davranıyor. An itibariyle tek. Yani bu sahne Cournot modelindeki ilk sahneyle aynı. Daha doğrusu Cournot modelindeki ilk sahne, Bertrand modelindeki ilk sahne. Tıpatıp aynı. A firması şu A noktasında piyasaya giriyor monopol konumunda ve marjinal gelirin yatay ekseni kestiği noktada denge üretim miktarı ortaya çıkıyor. Ve bu nedir? O X mesafesinin şekilde görüyorsunuz yarısına tekabül ediyor. Ancak bu modelde miktar rekabeti olmadığı için bir daha miktar enstrümanını kullanmayacağım. Çünkü stratejik değişkenin fiyat. Dikkat edin. Ee, O X'in bir bölü ikisi kadar üretim yapan A firması şu A noktasında dengesini buluyor ve atıyorum homojen malı P A fiyatından satıyor. Şimdi iyi dinleyin. B firması sahne alacak ve safça yaklaşım ve eyleme bakın. Diyecek ki A firmasının hali hazırdaki fiyatını değiştirmeyeceğini varsayarak daha düşük bir fiyatla piyasaya girecek. P B ne yaptı? Fiyatı aşağı çekti. Böyle olunca ne olur biliyor musunuz? Mal homojen olduğu için piyasa talebinin tamamı B firmasına yönlenir. Peki şimdi sıra A firmasında. A firması aynı tepkime, aynı zincirleme, aynı eşanlı tepki. Diyecek ki A firmasını anlatıyorum. B firmasının fiyat değiştirmeyeceğini varsayarak fiyatı daha da aşağı çekecek. Daha da aşağı çekti. P A.
Arkadaşlar bu şekilde sonra B firması geliyor, geliyor. Her bir firma diğerinin fiyatı değiştirmeyeceğini varsayarak piyasa talebinin tamamını elde etmek için fiyatı aşağı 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 çekiyor. Ya bunlar gerizekalı, katıksız. Niye? Arkadaşlar grafiğe bakın. P A, P B, P A, P B eşanlı tepkimeler. Fiyat nereye kadar düşecek? Şekle bakın. Sıfıra kadar. Yani fiyat sıfır olana kadar. Ki bu aynı zamanda nedir? M C'dir. Neden? Maliyetlerim sıfır. Yani P M C, bakın P M C eşitliği gerçekleşiyor dengede. İşte bu bana P M C eşitliği hangi piyasa dengesini hatırlatıyor? Tam rekabet, tam rekabet, Bertrand, yo. Bitti. Dolayısıyla denge, daha doğrusu Bertrand modelinde denge sağlandığında şu buluta dönün, fiyat sıfırdır. Ve dolayısıyla marjinal maliyeti eşittir. Peki miktar? Arkadaşlar fiyat sıfır olduğu zaman piyasa talebinin tamamı karşılanır. İki firma karşılıklı fiyatları düşürdü, düşürdü, düşürdü. Ta ki fiyat sıfır oluncaya kadar. Ve piyasa talebinin tamamı karşılandı. Bu gerçek piyasada sanki olabilir. Gerçek günümüz piyasalarında bu tip olgular karşımıza çıkabilir. Bakın ne paylaştım. Evet, e, fiyat tekrar söylüyorum sıfır oldu ve piyasa talebinin tamamı karşılandı. Yani şuraya bakalım. Her iki firmanın, dolayısıyla endüstrinin toplam arzı toplam üretim miktarı O X mesafesi kadar oldu. Bu kadar. Ee, arkadaşlar her şeyi anlatmış olduk. Tabii bu durumda şu sarı kutuya gelin. Bertrand modelinde üretim miktarı Cournot modeline göre daha fazladır. E, dolayısıyla fiyat daha düşüktür. Niye? Hatırlayalım. Şurada C Cournot modeli diyorum. Orada toplam endüstri arzı piyasa talebinin üçte ikisi kadardı. Ama Bertrand tam rekabet modelinde ise piyasa talebinin tamamı karşılandı.
Dolayısıyla Bertrand modeli, modelinde ki üretim miktarı Cournot modelinde üretim miktarına göre daha yüksektir. E dolayısıyla tabii ki Bertrand modelinde fiyat ziyadesiyle düşüktür. Zaten dengede fiyatı kaç bulduk? Sıfır. Ve son noktaya bakın. En etkin duopoldür. E sen denge noktasında tam rekabet koşullarındaki üretim miktarını ve fiyatı karşılıyor isen sen en etkin duopol modelsin. Tüketici faydasını maksimize eden modelsin. Küçük bir tekrar. Evet. Bertrand. Bertrand B R T. Tam rekabet T R B. Ne diyoruz sınavda? Bertrand tam rekabet. Yo. Arkadaşlar e, ben ciddi ders anlatamam. Bu şekilde keyif alıyorum. Hocam ciddi olun lütfen diyenler varsa lütfen, ciddi anlatan hocalarımız da var. Onları eleştirmiyorum ama ben böyleyim. Bu tip doğaçlamaları, örüntüleri de yabana atmayın. Yani sınavda o Bertrand'ı duyunca aklına tam rekabet gelsin. Neden gelsin? Bertrand modeli fiyat üzerinden savaşıyoruz. Rakibinin fiyatı değiştirmeyeceğini varsayarak fiyatı devamlı düşürüyoruz. Denge noktasına geldiğimizde fiyat M C'ye yani sıfıra eşitleniyor. Piyasa talebinin tamamı karşılanıyor. Dara kaybı sıfır. Tam rekabet koşullarındaki miktar ve fiyata ulaşmış oluyoruz. O yüzden en etkin duopol model bu. Neden? Tam rekabet. En etkin, en ideal piyasadır. E Bertrand tam rekabeti üretim miktarı ve fiyat anlamında dengede yakaladığı için Bertrand modeline etkin bir piyasa modeli diye ya da duopol model diyebiliriz. Oh be! Hadi hep birlikte Bertrand! <laughs> Yeter. Kendinize iyi bakın.